Evet, herkese merhabalar. Ben Mert Oktay. Bugün sizlerle birlikte Yashica Electro 35 GS'yi inceleyeceğiz. 1970 Japon üretimi olan bir fotoğraf makinesi. Önceki modellerinden bir farklı olarak 1973 yılında buradaki flash yuvası eklendi makineye. Aynı zamanda da buradaki sarma kolu değiştirildi. Yani buradaki tasarım olarak değiştirildi sarma kolu. Makinede GS ve GT olarak iki tane model var. GS'deki S silver anlamına geliyor. Gümüş renkte olduğu anlamına geliyor. GT'deki T ise krom anlamına geliyor. Makinenin gövdesindeki kullanılan malzemeden dolayı iki farklı isimli olarak çıkartmışlar. En önemli özelliklerinden biri ise son derece sessiz çalışması. Sessiz çalışmasıyla ünlü olan Leica M6'dan bile daha sessiz olarak çalıştığı söyleniyor. Yashica Amerika'daki en popüler makinalarından biriydi. Bu serinin öncesinde çıkarttıkları makineler yaklaşık 8 milyon adet sattı. Ağırlığı ise 697 gram. Bu fotoğraf makinesi 1970 yılında 27.000 yene satışa çıktı. Yani bu da Türk lirasına göre 2000 yene denk geliyor. Şu anda ise satın almak istediğinizde 50 ila 75 dolara fotoğraf makinesini bulabiliyorsunuz. Otomatik pozlama özelliğine sahip olan Yashica Electro 35'in bir çeşidi aslında GS modeli. Aynı zamanda yine bu makinenin GSN modeli var. Onu da ilerleyen videolarda size göstereceğim. Fotoğraf makinesi 45 milim bir lense sahip. 1.7'den 16'ya kadar da diyafram aralığı var. Önde lensin üzerinde bulunan direkt halkadan istediğiniz diyaframa getirebiliyorsunuz. 85 santimlik bir netleme mesafesi var. Renkli filmler popüler olmaya başladığı için üzerine bu lensi eklediler bu modelde. En önemli özelliklerinden biri ise düşük ışıkta harika fotoğraflar çekebilmesi. Makinenin hemen sol tarafında az önce de söylediğim gibi bir flash soketi var. Hemen onun yan tarafında bir sarma kolumuz var. Hemen onun yan tarafında da bir ASA ISO aralığımız var. Bu ISO aralığı da işte 25'ten başlıyor. 1000 ISO'ya kadar bir ISO aralığına sahip. Hemen onun yanında deklanşörümüz var. Ve hemen yan tarafında da bir sarma kolumuz var. Yine lensin üzerine geçecek olursak işte burada diyafram halkasını söylemiştik. Hemen onun arkasında netleme halkamız var. Bize üzerinde metre ya da fitle gösteriyor. Hemen yanında ise bizim geri sayım sayacımız var. Geri sayımı çalıştırmak için bunu ittiğimiz zaman deklanşöre bastığımızda Direkt geri sayım başlıyor. Bu fotoğraf makinesi aynı zamanda 500 ila 30 estantane aralığına sahip. Gerekirse uzun pozlama yapabilmemiz için bu modu da mevcut. 35 milim bir filmle çalışıyor. Fotoğraf makinesinin güzel olan özelliklerinden biri daha titreşimin oldukça düşük olması ve gayet stabil olarak çalışabilmesi. Tasarım açısından gayet güzel ve kullanımı ve çekimi gayet kolay. Yani başlangıç olarak alabileceksiniz, böyle bir analog makine düşünüyorsanız bence o makinelerinden kesinlikle biri. Otomatik pozlama özelliği var. Biz diyaframı ayarladığımız zaman ışık ölçer deklanşör hızını ayarlıyor. Yani diyafram öncelikli modda çalışıyor fotoğraf makinesi. Çekeceğimiz fotoğrafın estantane hızı 30'dan düşükse şuradaki sarı lamba yanıyor. Aynı şekilde 500'den fazlaysa, yani pozlama yüksekse de buradaki kırmızı lamba yanıyor. Yani örnek vermek gerekirse biz bu fotoğraf makinesini işte kullanacağız. Dışarıda bir fotoğraf çekiyoruz. Diyaframımızı buradan ayarladık. Dedik ki 5-6 diyaframda olsun. Örneğin öğlen bir fotoğraf çekimi bu. Ve estantane hızı 500'den daha fazla. Yani bize daha fazla estantane gerekiyor. Bu sefer buradaki kırmızı ışık direkt otomatik yanıyor. İçindeki ölçerden sebebi. Biz bunu söndürmemiz için, yani dengeleyebilmemiz için de doğal olarak direkt diyaframla oynayıp 8, 11, 16'lara kadar çekerek bu fazla olan pozlamayı ışığının sönmesini sağlıyoruz. Ondan sonra fotoğraf çekiyoruz. Ya da akşam bir fotoğraf çekeceğiz. Diyaframımız işte yine 5.6'da, bu sefer estantane hızı 30'dan daha düşük varsayalım. Bu sefer burada slow yazan sarı lamba yanıyor. Bize diyor ki 30 estantaneden daha az diyor şu an. Yani bizim estantane ihtiyacımızın olduğunu söylüyor. Biz de doğal olarak buradan ya ISO vererek ya da diyaframı düşürerek bu lambanın sönmesini sağlıyoruz. Bu yüzden kullanımı diğer makinalara, analoglara göre hem çok kolay, ekstradan yani mevcut günümüzde kullanmak istediğiniz zaman harici bir ışık ölçer kullanmanıza gerek kalmıyor. Rahatlıkla çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Sadece diyafram öncelikli çalışıyor demin de söylediğim gibi. Fakat önde de şurada B yazan bulb modunda da çekim yapabiliyorsunuz. Makinenin hemen arka bölümünde ise battery check var. Yani pilimizi kontrol etmemizi sağlayan bir check düğmesi var. Buraya basarak ne kadar bataryamız kaldığını öğrenebiliyoruz. Vizörümüz hemen burada ve o battery check'in yanında da bizim seri numaramız yazıyor. İşte Japon üretimi olduğu yazıyor.
Alt bölümüne bakacak olursak da tam ortasına denk gelecek şekilde bir tripod soketimiz var. Hemen yan tarafında da bir pil yuvamız var. Bu ışık ölçümü, pozlama olayları için. Buraya işte flaşımızı taktık. Hemen flaşın soketini de şuradaki bölüme takarak flaşımızı da kullanabiliyoruz. Arka bölümü açarken de hemen film sarma yuvasını kaldırıp bu arka bölümü açıyoruz. Şöyle gösterelim. Filmi buraya yerleştirip şu araya sıkıştırarak kapatıyoruz. Daha sonra filmimizi sarıyoruz. İşte buradaki ASA ayarlarının olan bir sticker'ı var yanında. Makinenin kullanımı gayet kolay. Yani günümüz şartlarında çok kolaylıkla analog fotoğrafçılığa hobisi olan kişiler çok rahatlıkla kullanabilirler. Bu bölümde sizlerle birlikte Yashica Electro 35 GS modelini inceledik. Bu fotoğraf makinesiyle çekilmiş fotoğrafların linklerini merak ediyorsanız nasıl fotoğraflar çektiğini açıklama bölümündeki linkten bunları bulabilirsiniz. Makine ile ilgili merak ettiğiniz sorular varsa da yine bunları da yorum bölümüne yazıp sorabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.